Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre Esmer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok yorucu bir gün. Bayağı yorulduk. Bir kahvaltı zamanı geldi. Bir kahvaltı yapalım. Eşeği de biraz zor zor yakaladım. Bugün eşek de çıldırdı. Of. Bakalım. Kahvaltı yapalım, ondan sonra ha, yavaş yavaş coş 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 coş. Coş, bu eşek de genellikle durmuyor. Ha, eşeğimiz de kaçtı. Kahvaltımızı, tüfeğimizi çıkartalım. Hazırda olsun. Tüfeğimiz burada kalsın. Aha. Ekmeğimizi de çıkartalım. Çayımızı da çıkartalım. Aha, olmazsa olmaz. Aha, sırtımızdaki ekmeği de çıkartalım. Kamerayı.